Amcacım ya bu dolar yine yükseliyor. Ne yapacağız biz burada artık? Ezan dinmez lan. Bayrak inmez. Vatanı bölemeyeceksiniz. Bölemeyeceksiniz lan. Ee, amca bayrak inecek diye bir şey söylemedik ki, ben dolardan bas... Bayrak inmez lan. İnmez lan o bayrak. İnmeyecek lan bayrak. Amca tamam sakin. Bayrak inmez. İnmeyecek o bayrak. Anladın mı beni koçum? Uzun zamandır dolar hakkında sizlerle muhabbet etmiyorduk. Bayağı bir özlemişim. Bir aralar dolar böyle sekiz buçuktan bir anda on sekizlere fırladığı için bayağı bir konuşuyorduk. Her gün en az bir tane dolar videosu geliyordu kanala. Çünkü ben hayatımda böyle bir şeye hiç rastlamamıştım yani daha önce. Dolar şakasız her gün bir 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 artıyordu. Bazen böyle on beşe yükseliyordu, on üçe düşüyordu, on üçten sonra on altıya fırlıyordu, on beşe geri düşüyordu, on sekize fırlıyordu. Sonrasında bir kez daha on bir buçuğa yükseldi ve bu sefer dediler ki götüm götüm yükseltelim. Kimse çakmasın köfteyi. İnsanlar doları unutmaya başladıkları an yavaş yavaş yükselttiler ve şu anda yine kimse konuşmasa da on beş seviyelerinde. Baktığınız zaman yine başa döndük fakat kimse bu konuları konuşmuyor. Görev başarılı. Şimdi dolar konusuna geleceğiz gelmesine de ben size neden battığımızı birazcık açıklamak istiyorum. En azından benim gördüğüm kadarıyla böyle. Birinci ve en büyük sebep tüm yetkiyi birisine vermek bak. Güç zehirlenmesi denen bir şey vardır arkadaşlar. Ne olursa olsun. Sen bu ülke hakkındaki tüm yetkiyi bana ver, ben bile yanlış kararlar alıp bu ülkeyi batırabilirim. İşte bu yüzden en başından beri tüm yetkinin bir insana verilmemesi gerekiyordu. Ülkedeki komple bütün yetkileri sadece bir insana vermek demek, o insan hata yaptığı zaman cefasını biz çekeceğiz demektir. Onlar zaten ceplerini her türlü dolduruyor. Ekonominin düşmesi, market fiyatlarının artması, bunlar vatandaşa sorun açacak şeyler. Bilmem anlatabildim mi? Bizim şu anda bunları konuşuyor olmamızdaki en büyük sebep faiz indirimi gelmesi. Daha önceleri de söylüyordum ki hala söylüyorum. Faiz indirimi gelmesi bana çok mantıksız gelmişti. Bir ülkeyi kitapta yazan şeylere göre yönetemezsiniz. Böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'e göre faiz haram, eyvallah. Fakat sen böyle olduğu için faizi sıfır yaparsan Türkiye diye bir şey kalmaz ki. Ülke yok olur gider. Onun yerine olması gereken ne peki? Çok basit. Faiz haramsa eğer faizle bir şey alıp vermek zorunda değilsin. Bu tamamen sana bağlı. Yani sen aslında senin dininin yerine getirmeni emrettiği şeyleri yapabilirsin hala. Ama bunların komple ülkeden yasaklanmasını isteyemezsin. İçki de kitaba göre yasak bir şey. Ama bu bile aslında yine Türkiye'de ticareti döndürdüğü için ekonomiye etki eden şeyler. Bu senin önünde bir engel değil. Fakat ülke olarak bakarsak eğer ki bu büyük bir engel olur. Umarım buradaki demek istediğimi anlamışsınızdır. İkinci sebebe geldiğimiz zaman ki bunun olması da zaten birinci sebepten kaynaklı. Ne kadar zam gelirse gelsin neredeyse tüm mesleklerin alım gücü artık düşüyor. Mesela bir taksiciden örnek vermek istiyorum. Diyelim ki ben bir taksiciyim. Atıyorum beş ay öncesinde bir noktadan bir noktaya gitmek on beş lira tutuyordu. Ödediğim benzin ise on lira olsun. Benim bir müşteriden ettiğim kar beş T L oluyor. Bu neredeyse tüm mesleklerde olan bir şeydir zaten. Her şeyin mutlaka bir bedeli olur. Mesela sen bir ürün satarsın, bu ürünü senin de alman gerekir. Sen sadece sattığın üründen kar edersin, bu kadar. Neyse, taksici örneğinden devam edelim. Daha öncesinde on beş lira tutan yol bu sefer otuz lira tutsun. Her ne kadar zam gelmiş bu taksici için iyi bir şey gibi düşünseniz de aslında hiç değil. Çünkü eskiden o yolu kat etmek için on T L ödeyen taksici bu sefer hadi yirmi lira ödesin. Normalde daha fazla öder ama biz böyle en iyi ihtimali hesaplayalım. E şimdi diyeceksiniz ki eskiden beş lira alıyordu, şimdi on lira alıyor. Adamın karı arttı.
Hayır. Eski zamandaki beş liranın alım gücü çok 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 daha yüksek olduğu için şu an aldığı on liranın hiçbir manası olmuyor. Yaşlı amcalara göre zam yapan esnaflar çok kazanıyormuş gibi gözükse de aslında bu durum böyle değil. Sen beş liraya atıyorum eskiden bir tane çikolata alabiliyorsan şu an on lirayla alamıyorsun. Paran artmış gibi gözükse de aslında alım gücün düşüyor. Normalde zam dediğimiz şeyler orantılı bir şekilde yapılır. Yani sen mesela bir tane ürünü yirmi beş liraya alıyorsun, otuza satıyorsun. beş lira bundan kar ediyorsun. İlerleyen zamanlarda bu ürünü elli liraya aldığın zaman önceden kazandığın beş T L'nin şu anki alım gücüne göre bir kar etmen lazım. altı liraysa altı lira, yedi liraysa yedi lira. Ama Türkiye'de hem çok fazla zam oluyor hem de sen fazla alıyor gibi gözükmene rağmen aslında çok daha az bir para alıyorsun. İnanılmaz büyük bir orantısızlık var ülkede. Hepsi bu kadar mı? Tabii ki de değil. Eskiden daha ucuz olduğunuz için daha fazla müşteriniz oluyordu. Fakat sen artık on beş liraya gittiğin yolu otuz liraya gittiğin için daha az müşterin oluyor. Eskiden yüz müşterin varsa şu anda elli müşterin falan oluyor. Yani aldığın para sadece alım gücünden dolayı değil, müşterilerin azalmasından dolayı bile değer kaybediyor. Yani senin zaten şu anda eskisi kadar müşterin olsa bile paran her türlü değer kaybedecekti ama eskisi kadar müşterinin olmasına imkan yok çünkü insanların artık parası yok. E bu sefer ne oluyor? Esnaf batıyor. Esnaf batınca ne oluyor? Hazineye daha az para giriyor. Hazineye daha az para girerse ne olur? Ülke batar. Öyle bir hale geldik ki artık League of Legends'ta Mömö Alistar bile alamıyorsun o parayla. Mesela ben açık konuşayım, eskiden sürekli taksi kullanırdım ama şu an artık o kadar pahalı oldu ki her gün benim taksiye verecek param gerçekten yok. Zam geldiğinden beri sadece iki kere kullandım. Normalde böyle bir on on beş defa kullanmış olmam lazımdı. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Buradaki suçlu esnaf mı? Yoksa parası olmadığından dolayı esnafa para kazandıramayan müşteriler mi? Yoksa bizi bu hale getiren kişiler mi hatalı? Siz karar verin.